H K P C var.
Niye bunu açmak zorunda bilmiyorum. Bu açıklatlıyor bizi. Terörist terörist lan. Bunun doktoru mu olur? Değil mi?
Tabii.
Yani eğitim eğitimcisi mi olur?
Abi bunların ya Hikmet abi bunların bunların derdi davası, tamam mı?
En tehlikelisi eğitimcisi hem de. En tehlikelisi.
Ee, beslenmek isteyen kitleye istediği yemi vermek üzerine kurgulu.
Ha, güzelleme yapacak ya, H D P cici ya artık.
Tamam mı? Aynen, yani şimdi e, bu zaten kitle uyuşturulmuş vaziyette olan bu kitle Millet İttifakı'nın gayri ekseriyeti seçmen kitlesinden bahisle söylüyorum bunu.
Ortak ya. P K K ortak. Tabii. Tabii.
E, bu siyasi torbacılar tarafından uyuşturulmuş bir kitleden bahsediyoruz. Tamam.
O hapı vermek zorunda. Veriyorsun hapı. Oh kendine geliyor.
Aynen. Şimdi Sevilay da o siyasi torbacılık yaparak hapı, hapı veriyor.
Oh. Hap veriyor. Tabii. Tabii.
Tamam mı? Literatüre kazandıran da sevgili Nedim Şener'dir.
Evet.
Bu ilacı vermek zorunda. Yani Kemal Kılıçdaroğlu bir taraftan veriyor, Özgür Özel, Engin Altay, Sera Kadıgil, Erkan Başbuğ falan bütün sol fraksiyonların hepsi e, işte e, Mithat Sancar'ı, Pervin Buldan'ı bunları vermek zorunda.
Yoksa krize giriyor.
Vermediği zaman kitle uyanıp doğruyu görecek diye sürekli uyuşturmak zorunda bunları. Onun için H D P denilen terör örgütü terör örgütü değildir. Pardon, H D P denilen parti terör örgütü P K K değildir. Ne alakası var? Yalanını, uyuşturucusunu vermek zorunda ki kitlede oh bak gördünüz mü H D P P K K değilmiş.
Ha,
Dolayısıyla C H P de P K K değil'e inansın. T H K P C diye bir örgüt var. Reyhanlı saldırısını da düzenleyen Mihraç Ural'ın başında olduğu, bir teröristin başında olduğu örgüt.
Miraç Ural. Suriye.
Ne oldu, kulağıma bir şey söylüyorsun çocuklar?
Galiba bir canlı bir şey var.
Şimdi bu Mihraç Ural açıklama yapmış.
Vardır.
T H K P C Yeşil Sol'a destek vereceklerini söylüyorlar. Yeşil Sol İttifakı içinde H D P'nin de olduğu Yeşil Sol Parti'ye ve Kılıçdaroğlu'na destek vereceklerini açıklıyorlar. Mihraç Ural
Ya.
destek vereceğini açıklıyor.
Abi ben...
Erdoğan'ın yıkılması için tüm güçler birleştik. Biz de bu birlikte Yeşil Sol Parti etrafında yerimizi alacağız.
Oh.
Millet İttifakı ve tüm demokrasi güçlerinin toplandığı Emek ve Özgürlük İttifakı ve Sosyalist Güç Birliği gücümüzü birleştirdik. Örgütümüz de güçlerini ülke çapında bu seçimler için hazırlanmış ve tüm güçleriyle seçim sandıklarına gidişi destekleyecektir. Biz ülkenin devrimci demokratik güçlerinin yer aldığı Yeşil Sol Parti'yi destekleme ve içinde yer alma kararı aldık. Bu karar diğer sol güçlerin de içinde yer aldığı Emek ve Özgürlük İttifakı'nda yer almayı getirir. Erdoğan'ın yıkılması için tüm güçleri birleştiriyoruz denen Reyhanlı saldırısının katliamcısı Mihraç Ural söylüyor bunu.
Ve sen bunları